Umarım hiçbir can kaybı ve yaralı vatandaşımız olmadan bu süreci en kısa sürede atlatırız. Orada çalışan tüm personelimize, herkese Allah'tan kolaylık diliyorum. Gerekli tüm hassasiyetleri göstermemiz gerektiği kanaatindeyim. Yangın oluşumuna sebebiyet verecek en küçük bir hamlenin dahil çok düşünülerek hareket edilmesi ve buna hiçbir şekilde vatandaşlarımıza sebebiyet vermeden devam edilmesi gerekiyor. Başka bir yerdeydi yanlış anımsamadıysam, bugün kamuoyunda okuduğum kadarıyla bir sigara izmaritinden kaynaklanan yangın neticesinde o sigara izmaritini atan vatandaş tutuklandı. Bunlara çok dikkat edilmesi gerekiyor. Vatandaşlarımızın bu şekilde dikkat ettiği sürece inşallah böyle olumsuz kötü haberler almadan bu yaz aylarını orman yangınlarından nasibini almış bir ülke olarak, geçen senelerde ciğerimiz yanmış bir ülke olarak inşallah bir an önce tüm yangınların söndürülmesi ve daha da bu kötü haberlerle karşılaşılmaması temennisindeyim.
Hepimizin dikkat etmesi gerekiyor. Tabii ki en ufak bir dikkatsizlik koca bir ormanın yok olmasına sebep olabiliyor.
Maalesef.